Merhaba arkadaşlar. İmam bayıldı hazırlıyorum. 1 kilogram patlıcanım var. Bir tane kapya biber, 2 tane yeşil sivri biber, 3 tane domates. Domatesi sosun durumuna göre koyacağım. 7-8 diş duruma göre sarımsak kullanabilirim. 2 tane büyük boy soğanım var. Önce patlıcanlarımı tuzlu suya koydum. Nasıl yaptığımı göstereyim. Şöyle isterseniz bıçakla, isterseniz böyle soyma aparatıyla şöyle 3 yerinden almanız yeterli. Ama bunları da şöyle patlıcanın dağılmaması için bunu da sap kısmı da kalırsa güzel olur arkadaşlar. Şöyle yapıyorum, koyuyorum. Şimdi ben bunun üstüne ağırlık koyacağım böyle. Tuzlu suda 15-20 dakika bekleyecekler. Ben de o arada malzemelerimi hazırlayayım. Soğanları söğüşlük olarak doğrayıp ortadan ikiye böldüm. Sarımsaklarımı iri iri doğradım, ince olarak. Şimdi yeşil soğanları ve kapya biberimi doğrayacağım ince ince. Arkadaşlar malzemelerim hazır. Maydanoz, 3 tane domates, 2 tane büyük boy soğan, 7-8 diş sarımsak, 2 tane sivri biber, 1 tane kapya biberi doğradım, hazırladım. Patlıcanları tek tek kuruladım. Şimdi çok az yağ ile közleme tadında hafif kızartacağım.
Elime hafif tavadan sıcaklık gelmeye başladığı zaman iyice ısınmış oluyor. Şu sesi duymamız lazım. Patlıcanlarımı Patlıcanların altını kıstım. Kısık ateşte pişecekler. Patlıcanlar güzelce kızardı. Hemen kenara alıyorum. Önce yüksek ateşte, arkasından ağzını kapatarak kısık ateşte patlıcanlarım pişti. Patlıcanlarım kızardı. Şimdi iç harcını hazırlıyorum. 3'te 1 oranında yağ koydum. Tavam ısınmıştı. Hemen soğanlarımı ve sarımsaklarımı ekliyorum. Altına biraz kavruluncaya kadar açıyorum. Soğanlarım kavrulduğu zaman biberlerimi ekliyorum. Yeşil biber ve kapya biberimi de ekliyorum.
Altını kapatıyorum. Maydanozlarımı da ilave ediyorum. Karıştırıp tekrar ağzını kapatacağım. Kendi halinde demlensin. Patlıcanlarımın içini dolduracağım. Patlıcanları döküm tenceremin içine yerleştirdim. Ortasını kaşıkla açıp yine kaşıkla şekil verdim. Ama patlıcanlarını çok büyük değilse tatlı kaşığı öneririm. Şöyle bir kesip kaşıkla malzemeyi koyacağınız yeri açın. Daha rahat açılıyor arkadaşlar. Zedelemeden yapabilirsiniz. İçine kaşıkla bolca malzemeden yerleştirerek koyalım. Ben ocağın üzerinde pişireceğim. Evet, hepsinin malzemelerini koydum. Şimdi bir su bardağı sıcak su ilave edip pişireceğim. Tavanın dibinde kalan suyu kesinlikle ziyan etmeyeceğim. Yemeğimin içine boşaltacağım. Hatta bir su bardağı sıcak suyumu da tavanın içine boşaltıp şöyle bir çalkalayıp gördüğünüz gibi bir su bardağı yetti arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. Zaten tüm malzemelerim pişmiş olduğu için bir tık pişmesi yeterli olacak.
Evet arkadaşlar, İmam bayıldım hazır. Afiyet olsun. Umarım İmam Bayıldı hazırlarken tarifim karşınıza çıkar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.